Görev yapması lazım. O da işte akla gelmiyor.
Aynen. Demek ki kapatmamış. Ama kapatınca da oluyor böyle bazen ya. Abonelik ve bağışlara bakalım. Gariban geldi zaten ya. Bakalım hadi. Haris 33, Sına Ceva, Z Semih, Mustafa, Göktuğ Yıldırım 7, Destruction 05 okumuştuk sanırım. Ghost Your Daddy, evet. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi maalesef toplu okuyorum. Normalde tek tek teşekkür etmek isterdim. Eyvallah desteğiniz için. The Umut TK 3 lira göndermiş. Abi yayınlar Başkan Veysel abiye, başta Veysel abiye, Osman'a olmak üzere bütün ekibe selamlar. Aleykümselam. İnsanları tutmayalım ya burada. Gidelim. Bu ne ya şimdi Allah aşkına?
Şey diyeceğim. En son ben Green'i Berkay beraberdik. Ben sağa doğru gidiyordum. Sağa doğru gittiğimde geri döndüm hemen kameranın ışığı söndü. Kameradakini öldürdüler sandım. Geri geldim.
Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Berkay bu arada.
Direkt size 5 kişinin adını vereceğim. Direkt.
Evet abi.
<clears throat> Suat AFK.
Evet.
Yanında İmran AFK.
Evet.
Komançı ile ben onun yanındayım. Onları bekledik uzun süre. Tam aşağı indim. Sola döndüm. Holo kameranın oradan kapıdan girmeye çalışıyordu.
Yok, Dans et.
Değil mi Holo?
Kamerayı bekliyordum. Kamera sönecek, biri öldürecek mi diye.
Kameraya biri mi bakıyordu o ara?
Kamerada ben
kamera yanıp sönüyordu. Ben onu bekliyordum.
Osman vardı o zaman. Osman'a da saymazsak kim kalıyor? Efe ile Komançı. <laughs> Komançı değil, Efe ile Berkay.
Cesedi nerede buldunuz?
İnanılmaz mesela abi.
Bir şey Abi, ben bir şey söylemek istiyorum.
Efe ile Berkay dedim ya.
Şimdi Veysel abinin infolarından bir tane ceset gördüm ben ve cesete ben basmadım. Başka cesete basıldı. AFK'lım bitti ve etrafımda Ebu Bekir abi ve son Komançı'yı gördüm. Veysel Veysel abi diyor ya ben çıktım sonra gittim diye.
Neredeydi ceset?
Tam kapının çıkışında abi.
Ya o zaman Komançı, Ebu Bekir onlardan biri o zaman.
Yani sen de olabilirsin, onlar da olabilir.
Başındaydım biri gelecek mi diye.
Ben
yukarıda Ebu Bekir abinin başında bekliyordum. AFK'ydı, sorabilirsiniz kendisine.
Evet, ben Ama izliyordum.
hiç hareket etmedi.
Suat en son hareket etti.
Evet.
Hayır,
Suat en son hareket etti. Basılmadan birkaç saniye önce Suat hareket etti. Melihcan sürekli etrafında yuvarlak çiziyordu. Veysel çıkıp gidip geliyordu.
Ben Berkay olduğuna eminim bu arada.
Osman sen nerede buldun
sol aşağı gitti.
Sol alt.
Berkay bu arada. Berkay sol aşağı indi.
Abi Berkay.
Tamam asıldı.
Oha, asıldı.
Asıldın Berkay.
Abi niye öyle oldu ya? Evet. Bağışları oyun içinde bir daha okumamamız lazım. Onu bir kez daha görmüş olduk. Hiç info alamadık, gördünüz mü orada? Bunu taktiğe çevirdi zalim hainler.
AFK taklidi yapabiliriz. Bak bu güzel bir taktik. Masumken bunu yapalım. Geliyor mu Osman? Gelmiyor. Hain olsa bence gelirdi. Şu kameralara biz bakalım. Azıcık da biz kameralara oynayalım ya.
Ay çok korktum, çok korktum.
<laughs>
Ben öleceğim sandım.
Ulan ne adamsın lan Osman'la.
Osman mı?
Ben ne alaka ya? Bir dakika.
Abi kamera, ben dedim ki azıcık da biz kameralara oynayalım dedim. Sol alttan yukarı doğru çıktım. Osman bir selam çaktı oradan bana.
Tamam.
Ondan sonra kameralara bir gittim, ne göreyim? Yerde bir ceset.
Aman aman.
Bir kamera odasına girmedim bile ben, biliyor musun? Ben elektriği bak, elektriği açtım.
O bir hain söyleyeceğim şey bu arada.
Elektrik kesildikten sonra elektriğin oraya 500 kişinin geleceğini biliyorum ve kamera odasında adam öldürüp
Hı.
Tamam. Bir dakika, tamam bunu yazdık.
aşağı doğru gidiyorum.
Bir dakika. Efe neredeydin?
Ben şu Communications'ın altındaki oda var ya, orayı yaptım.
Communication.
Aşağıdan Veysel abigil'le karşılaştım.
Aşağıda Veysel abi gidiyor.
Aşağıdan dolaştım.
Veysel abi.
Aşağı tarafında Veysel abiyle karşılaştım.
Comanche ben kimdi Comanche diğeri?
Tamam.
Üçüncüsü aşağıda.
Ebu Bekir abidir.
Sen ben.
Şey Efe'dir. Efe diyor.
Ben oradaki beyaz
Tamam Efe.
Şimdi tam uzun süredir mi beraberdiniz?
Yok.
Yani ki
yeni karşılaştık. Ama ben dışarıdaydım.
Bir dakika şimdi dur, oradan şeye girip kaçmış da olabilir. Ben onu tespit etmeye çalışıyorum. Tam neredeydiniz abi? Üçünüz bir araya geldiğinizde.
o değirmen var ya iki tane. Çark.
Aa tamam.
Onun önündeydi. Comanche oradan çıktı.
Şimdi orada ikili kimdi?
Yani o taraftan geldi. Çok aşağıdan geldi Comanche.
Tamam. Dahil olan kimdi size sonradan?
Ama Efe de aşağıdan geldi.
İlk önce bana Comanche
Yukarıdan gelen yoktu hiç.
Abi ben bir şey söyleyeyim. Ben Veysel'en ve Melihcan'ın hain olabileceğini düşünüyorum şu an. Oyunun başında da iki isim vardı.
ben değilim.
Bak cesetlerin orada. Ben Veysel'em ya da Melihcan birini asalım derim. Ben Veysel'ime verdim abi.
Ebubekir abiye sordum. Ebubekir abi hiç ayrılmadı.
Ben değilim. Suat ben değilim. Ben yukarıdan indim oraya ya.
Abi bilmiyorum, ben senden şüpheleniyorum ya. Şu an birini asmamız lazım.
Suat abi bence hain.
Ya ben niye birini asmaya... Lan niye birini asmak gerek? Bir gitti hain.
Abi iki tane hain var. İki tane hain var. Oyun bitecek.
Lan birini astık zaten.
Kimin
Tek ki ölü var. Nasıl iki hain var?
Abi Suat hain ya.
Kimi astık ilk başta ya? Ha Berkay'ı astık.
Yeah.
<laughs> Tamam, Berkay'ı ben hiç tartışıp asmadığımız için aklımda bile yoktu ya. E o zaman yanlış adamı astık şu an. Bu el niye böyle oldu ya? Ben Evet abi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ben. Şimdi başta eğer Berkay hain değilse ve abiyle son Comanche onları kandırıp Berkay'ı attırdıysa şu anda ya bir hain kalması normal.
Evet. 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 Evet.
Hatta attırmadıysa yanlış kişiyi astırdık.
Doğru.
Şu anda şöyle bir şey var. Efe eğer hain olsa, daha doğrusu Efe ile biri hain olsa, iki tane hain olsaydı şu an oyunda Efe tuşa basmazdı. Suat'ın hain olmadığından eminim. Benimle beraber AFK'ydı. Son Comanche biraz daha yakın geliyor temiz olmasına karşılık. Bence tuşa basılmışken Osman'ı gönderebiliriz. Bir tane hain varsa da bakacağız artık duruma.
Ben ya
Osman.
Osman'ı mı?
<laughs>
Osman.
nereye gideceğim ya?
Bu el karavanı oldu kardeşim zaten. Yani sıradan as as as
Yani.
Bir şey değil mi?
as as. <laughs>
Bak az önceki olay da şöyle de olmuş olabilir.
Evet.
Suat diyor ki ne?
Olmuş olabilir değil. Sen söyle bana ne yaptığını.
Bir saniye söyleyeceğim ben sana. Sen bir susarsan konuşuyorum çünkü ben burada.
Tamam, özür dilerim.
Kamera odasına doğru Suat giderken beni yolda gördü ya. Yukarı çıkıp adamı öldürüp sonra rapora basmış olabilir mi?
Evet.
Peki bunu düşündünüz mü hiç?
Beni mi
Ama şöyle, ben
Düşünmediniz.
suçluyorsun yani?
onu düşünmedim çünküsünü söyleyeyim. Biz AFK'ken iki tane kill çıkıyor.
Evet.
Ben Suat'ı net izleyeceğim. Ben tam telefonla konuşuyordum o arada ama ekranı izliyordum yani. Burada Melihcan biraz daha bana yakın geliyor hani temiz olabilir diye.
Evet.
Osman seni asıyoruz bence.
As.
Abi ya alsın o zaman, ne diyeyim ki yani.
As.
Ya çünkü Efe ile beraber şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ebu Bekir abi ben senin başından hiç ayrılmadım ya.
Efe hain olabilir.
Ayrılmadılar.
Okey bak Efe de hain olabilir ama tek başına haindir. Efe kesinlikle iki kişiyle beraber, bir kişiyle beraber hain değildir burada.
Osman.
Asın abi yani, ne diyeyim ki, as tamam abi. Bir şey demedik.
Asın.
Osman değilse.
Asın abi, as as yani ne diyeyim.
Sonra oyun bitmezse ne yapacağız?
Değilse Efe, değilse Efe.
Bayrak değil sonu neyse asın abi.
Oyun bitmezse direkt düğmeye basın. Direkt düğmeye basın.
Yok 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 oynarız oynarız.
Ya. Allah'ım yarabbim ya. Ben oynayacağım abi. Oyna oyna ya. Bekir abi burada. Bekir abi beni kesecek mi acaba? Elektrikleri yapması lazım birinin. Melihcan. Melihcan ya diğeri bu arada. Ben söyleyeyim size. Ben kaçacağım o yüzden. Elektriklerin orada ceset varsa eğer Melihcan değil diğeri. Efe, Melihcan. Allah Allah.
Abi ben şimdi şunu söyleyeceğim. Beni dinleyin, tamam mı? Tamam, Suat ölmüş.
Abi Suat
Tamam Efe. Suat ölmüş ya.
<laughs>
Çünkü ben diyecektim ki Efe'ye. Elektrik odasına sen en önden gittin. Niye açmadın geldin diyecektim. Zaten ondan sonra sen ölmüşsün.
Korktum ya. Biri gelecek diye.
Suat ölmüş.
Şimdi ben az önceki infomda biraz daha yine zorluyorum.
Ya.
Dediğim gibi Efe tek hain olabilir.
Ben açtım gittim orada. Son Comanche öldürüp gelip burada şey yapmış olabilir bu arada.
Ya Ebu Bekir abi ben sen oyun başı başından ayrılmadım yani. Oyun başı infonu unutma.
Yani. Şimdi işte orada çok yakın iki kill çıkmış ama ikinci kill'den hiç haber çıkmadı.
Ya
Kim hani ikinci kill'i kimin nerede görüldüğüne dair bilgi yoktu. Sadece bir tane kill görülmüştü.
Abi bak ben sana söyleyeyim. Elektrik odasına gittim. Efe oradaydı ama tamir etmemişti. Beni gördükten sonra tamir etti Efe.
Bir saniye Melihcan, tamam, bir saniye tamam. Efe, sen elektrik odasındasın, doğru mu? Peki sen buradaki elektrik odasına giderken ki yol güzergahını bana anlatır mısın?
Bir saniye, bir saniye. Bozuluyor bazen kulak.
Ya bak bak zaman kazanma. Bak bak zaman kazanma.
Elektrik odasına giderken ki yol güzergahını bana anlatır mısın?
Ben gittim ya. Orada
Hayır, hayır, güzergahını bana anlatır mısın?
Neyi anlatayım?
Nereden gittin oraya?
Aşağıdan kapıyı açtım.
Vallahi Garavan oyunuydu ya.
Tamam mı? Yukarı doğru gittim yavaş yavaş. Arkamda sanki kimse gelmiyor, tamam mı? Çünkü bayağıdır elektrik yok. Kimse gelmiyor. Arkamdan bir ölü çıktı mı diye bakıyorum.
Bölüyorum. Bölüyorum ama son saniyeler Ebu Bekir abi oylamazsan bitecek.
Çıktı mı diye Giriş yapmak için yaptım. Ben son Comanche'ye veriyorum ya.
Çünkü Efe de bana verdi.
Anladım.
Oyun. Bitti bitti aldık.
Güzel güzel. Kritik kritik hamlelerle taşıdık oyunu.
Kazandık. Kaybettik.
Efe'ydi değil mi?
Beni yemediler.
Diğer hain Berkay.
Efe oyun başı kesti beni ya.
Suat çok güzel öldü.
İlk saniyede ya.
Berkay hain. Bak, doğru bilmiş. Berkay çok iyi yakaladı.
Suat sen beni ne cüretle yem edersin?
Veysel abi ben yem etmedim. Bildiğin inandım sana ya. <laughs>
Lan bana inandın ve beni astın.